Şimdi çirkin bir çocuk değil. Yani şimdi çirkin desem hakkını yemiş olurum. Böyle çekik gözleri var, küçük bir burnu, dişleri var bembeyaz sırma gibi.
Aradığın çocuk bu olabilir mi?
Aa ben.
Bulun getirin. Sakın öldürmeyin ama. Kanlı canlı karşımda olsun istiyorum.
Git çalış. Serseri! Yeter ya yeter!
Ali yapma!
Anne, seni de alacağım ben, tamam mı?
Kapıldın aptalca fikre. Gidiyorsun, mutsuzmuş. Bu neyin şımarıklığı? Daha ne istiyorsun? Her şeyin var.
Batu İstanbul'a geliyor. Sana emanet artık.
Sera ben. Şu an nerede olduğunun farkındasın değil mi? Üniversitedesin. Ya belki de hayatının en güzel zamanlarını geçireceğin yer. Kumsal, o da benim gibi burayı kazanmış.
Eren.
O kız kim?
Yardıma ihtiyacı var, onu gezdireceğim.
Pardon canım.
Önemli değil.
Müziğime karışmayacaksın. Temizlik istemiyorum. Çok mutlu da olmayacaksın. Asla. Mutluluğa alerjim var benim.
Mutluluk neydi? Gülümseten neydi bizi?
Nefesini kaç dakika tutarsın?
Bilmem bir.
İki yapsana.
Ne? Ah neler umduk, neler bulduk. Özgürlüktür mutluluk.